Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in mucizeleriyle, ispatlarıyla devam ediyoruz. Yaratılıştaki çiftler. Yasin suresinde diyor ki, yerin bitirmekte olduklarından, kendi nefislerinden ve daha bilmedikleri nice şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah çok yücedir. Erkeklik, dişilik, çift kavramının bir karşılığı olmakla birlikte ayette bahsedilen bilmedikleri nice şeylerden ifadesi daha geniş bir anlam içerir. Nitekim günümüzde ayetin işaret ettiği anlamlardan biriyle karşılaşmaktayız. Maddenin çiftler halinde yaratıldığını ortaya koyan İngiliz bilim adamı Paul Dirac bin dokuz yüz otuz üç yılında Nobel Fizik Ödülünü kazanmış. Parite adı verilen bu buluş, maddenin antimadde denilen bir çifti olduğunu ortaya koymuş. Antimadde, maddenin tersi özelliklerini taşıyor. Örneğin maddenin tersine antimaddenin elektronları artı, protonları da eksi yüklüdür. Bu gerçek bilimsel bir kaynakta şöyle ifade ediliyor. Her parçacığın zıt yükte bir anti parçacığı vardır. Kararsızlık ilişkisi bize bu çiftlerin varoluşu ve yok oluşunun her yerde ve her zaman aynı anda oluştuğunu göstermektedir. Yaratılıştaki çiftlere bir diğer örnek de bitkilerdir. Botanikçiler bitkilerde cinsiyet ayrımı olduğunu ancak yüz sene evvel keşfedebilmişler. Halbuki bitkilerin çiftler halinde yaratıldığı Kur'an'da bin dört yüz sene önce aşağıdaki ayetlerde açıkça bildirilmiş. Lokman suresinde diyor ki, o gökleri dayanak olmaksızın yaratmıştır. Bunu görmektesiniz. Arzda da sizi sarsıntıya uğratır diye sarsılmaz dağlar bıraktı ve orada her canlıdan türeyi, türetip yayıverdi. Biz gökten su indirdik. Böylelikle orada her güzel olan çiftten bir bitki bitirdik. Taha suresinde der ki, ki Rabbim yeryüzünü sizin için bir beşik kıldı, onda sizin için yollar döşedi ve gökten su indirdi. Böylelikle bununla her tür bitkiden çiftler çıkardık. Aynı şekilde meyvelerde de dişi ve erkek olarak farklı yapılara, meyveler de sebzeler de dişi ve erkek olarak farklı yapılara sahipler. Kur'an'da bu bilgi Ra'd suresinin üçüncü ayetinde ifade ediliyor. Odur ki arzı uzattı, orada sabit dağlar ve ırmaklar var etti. Orada her meyveden iki çift, yani erkek ve dişi yarattı. Geceyi gündüzün üzerine örter. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için ayetler vardır. Ayette çift olarak çevrilen zevceyni kelimesi Arapçada eş manasında kullanılan zevç kelimesinden gelir. Bilindiği gibi olgunlaşan bitkilerin ürünlerinin son şekli meyveleridir. Meyveden önceki aşama ise çiçektir. Çiçeklerin de erkeklik ve dişilik organları bulunmaktadır. Çiçeğe polen taşınarak döllenme gerçekleştiğinde erkek ve dişi üreme hücreleri birleştiğinde meyve vermeye başlar.
Zaman içerisinde meyve olgunlaşır ve tohum dökmeye başlar. Bu gerçek meyvelerde farklı cinsiyetlere ait özellikler olduğu Kur'an'da işaret edilen başka bir bilimsel bilgidir. Atom altı parçacıklar. Bu nedir peki? Buna da bakalım. Yunan filozofu Demokritos'un ünlü atom teorisini geliştirmesinin ardından insanlar maddenin atom adı verilen çok küçük, parçalanamayan ve yok edilemeyen parçacıklardan oluştuğuna inanıyorlardı. Ancak bilim ve teknoloji alanlarındaki gelişmeler atomlarla ilgili bu bilgileri çürüttü. Günümüzde ise modern bilim maddenin en küçük birimi olarak bilinen atomun da parçalara ayrılabileceğini ortaya koymuş. Henüz geçtiğimiz yüzyılda ortaya çıkan bu gerçek, Kur'an'da bundan bin dört yüz yıl öncesinde insanlara haber verilmiş. Sebe suresinde der ki, göklerde ve yerde zerre ağırlığınca hiçbir şey ondan uzak saklı kalmaz. Bundan daha küçük olanı da daha büyük olanı da istisnasız mutlaka apaçık bir kitapta yazılıdır. Yunus suresinde yine der ki, yerde ve gökte zerre ağırlığınca hiçbir şey Rabbinden uzakta saklı kalmaz. Bunun daha küçüğü de daha büyüğü de yoktur ki apaçık bir kitapta kayıtlı olmasın. Dikkat edilirse yukarıdaki ayetlerde zerreden ve bundan daha da küçük parçalardan söz edilmekte. Arap dilinde kullanılan zerre kelimesi insanların bildiği en küçük parçacık toz, atom anlamlarını taşır. Günümüzden yirmi yıl öncesine kadar atomları oluşturan en küçük parçacıkların protonlar ve nötronlar oldukları sanılıyordu. Ancak çok yakın bir tarihte atomun içinde bu parçacıkları oluşturan çok daha küçük parçacıkların var olduğu keşfedildi. Atomun içindeki alt parçacıkları ve onların kendilerine has hareketlerini incelemek üzere parçacık fiziği isimli bir fizik dalı ortaya çıktı. Parçacık fiziğinin yaptığı araştırmalar şu gerçeği açığa çıkardı. Atomu oluşturan protonlar ve nötronlar da aslında kuark adı verilen daha alt parçacıklardan oluşmaktadır. İnsan aklının kavrama sınırlarını aşan küçüklükteki protonu oluşturan kuarkların boyutu ise hayret vericidir. Yani burada bir rakam yazmışım ama ben bunu okuyamıyorum arkadaşlar. Okuyabilen varsa e, okusun. Bir de kara deliklerimiz var uzayda. yirminci yüzyılda evrendeki gök cisimleriyle ilgili pek çok yeni keşif yapılmıştır. Günümüzde henüz yeni tanınan bu cisimlerden biri de kara deliklerdir. Kara delikler yakıtı tükenen bir yıldızın kendi içine doğru büzülmesi ve en sonunda yıldız yerine sınırsız yoğunlukta ve sıfır hacimde çok büyük bir çekim alanının ortaya çıkmasıyla oluşmaktadır.
Kara deliği yüzey yer çekimi oldukça güçlü olduğu ve ışık içinden kaçamadığı için en büyük teleskoplarla bile göremeyiz. Ancak içine çöken yıldız bulunduğu yerin çevresine olan etkisiyle algılanabilir. Allah Vakıa suresinde yıldızların yerleri üzerine yemin ederek bu konuya şöyle dikkat çekiyor. Diyor ki hayır, yıldızların yer yani mevkilerine yemin ederim. Şüphesiz bu eğer bilirseniz gerçekten büyük bir yemindir. Kara delik kavramı ilk kez bin yedi yüz altmış yedi yılında İngiliz bilim adamı John Michell tarafından ortaya atılmış ve kara delik ifadesi ise ilk kez Amerikalı fizikçi John Wheeler tarafından bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kullanılmış. Önceleri tüm yıldızları görebildiğimizi varsayarken sonraki yıllarda uzayda ışıklarını göremediğimiz yıldızların da var oldukları anlaşılmış. Çünkü enerjisi tükenen bu yıldızların ışıkları da yok olmakta. Kara delik, bir kütlenin ışığın artık sızamayacağı kadar küçük bir alanda toplanması. Şiddetli çekim alanı, fotonları ve en hızlı parçacıkları dahi bu bölgede hapsediyor. Güneşin üç katı büyüklüğündeki kütleye sahip tipik bir yıldızın yanması ve patlaması sonucunda oluşan kara deliğin çapı sadece yirmi kilometre kadar. Kara delikler karadır, yani doğrudan gözlemlemek mümkün değildir. Kendilerini dolaylı olarak diğer gök cisimlerine uyguladıkları yüksek çekim güçleriyle belli ederler. Aşağıdaki ayette de kıyamet günü tasvirlerinin yanı sıra bir yönüyle de kara deliklerle ilgili bu bilimsel bulguya işaret ediyor olabilir. Mürselat suresinde diyor ki yıldızlar örtülüp ışıkları silindiği zaman. Ayrıca büyük kütleye sahip yıldızlar uzayda bükülmeye sebep olurlar. Fakat kara delikler sadece uzayda bükülmeye sebep olmaz, aynı zamanda uzayı delip geçerler. Bu sönmüş yıldızların kara delikler olarak adlandırılmalarının nedeni de budur. Tarık suresinin üçüncü ayetinde ise delen yıldızdan söz edilir. Göğe ve Tarık'a andolsun, Tarık'ın ne olduğunu sana bildiren nedir? Karanlığı delen yıldızdır diyor. Ayetin Arapçasında delik anlamına gelen sak kelime kökünden delik açan, delen ve delip geçen anlamlarına gelen es-sakibu ifadesi kullanılmakta. Kara delikleri tarif eden bilimsel yayınlarda ise delik açmak, delmek anlamlarına gelen İngilizce puncture kelimesi kullanılmakta. Kara deliklerin özelliğini ifade etmek için Kur'an'da kullanılan bu kelime son derece hikmetlidir. Ayette yıldızlarla ilgili bu bilgiye de dikkat çekilmiş olması Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğunu ispatlayan bir diğer önemli bilgidir. Hoşça kalın, esen kalın.